Yedi Kardeşler Burcu Efsanesi. Diyarbakır surları üzerinde tam 78 adet burç vardır. Bunlardan biri de Yedi Kardeşler Burcu'dur. Burcun bu adı alışı şu efsaneyle açıklanır. Bu dönemde düşman Diyarbakır surlarını kuşatır. Günlerce süren kanlı çarpışmalardan sonra kale düşer. Ancak Yedi Kardeşin savunduğu şimdiki Yedi Kardeşler Burcu bir türlü teslim olmamaktadır. Düşman tüm gücüyle yüklenir. Fakat sonuç alamaz. Uzlaşmak üzere elçi gönderir. Yedi kardeşlerin elçiye cevabı şöyle olur. Biz bir şartla teslim oluruz. O da canımızın bağışlanması. Burayı yalnız kralınıza ve komutanlarınıza teslim ederiz. Gelip burca girsinler ve kaleyi teslim alsınlar. Sonra da canımızı bağışlasınlar. Kral da bu şartı kabul eder. Komutanlarıyla birlikte burca girer ve girer girmez büyük bir patlama olur. Yedi kardeşler barut mahzenini ateşlemiştir. Kale havaya uçar, kral, komutanlar ve yedi kardeş ölür. Düşman ordusu dağılır. Bu olaydan sonra da bu burcun adı Yedi Kardeşler Burcu olarak anılır.